Şimdi hatırlarsınız geçen sene altı Şubat iki bin yirmi dört biz sizinle özel bir program yapmıştık depremle ilgili.
Deprem özel, evet.
Deprem döneminde bizim en önemli konumuz neydi? Benim o zamanki itirazlarım da o yöndeydi ki ben deprem döneminde de iki bin yirmi üç Şubat döneminde de çok uzun bir şekilde yaygın programlar da yaptım. O zaman da söylediğim şey var. Türkiye Cumhuriyeti'nde yerel yönetim yolsuzlukları o kadar yaygın ve o kadar Türkiye'nin her yerine sirayet etmiş durumda ki altı Şubat depreminde bizim kaybettiğimiz binlerce vatandaşımızın dahi sorumluluğunun arkasında bir takım yapı denetiminin uygun yapılmadığı, imara aykırı binaların yapıldığı, bunun neticesinde ilgili belediyelerin siyasetin işte buradan rüşvet devşirdiği, rant devşirdiği ve bunun üzerinden de kendilerine de siyasetin finansmanı olarak yolsuzluğun kullanıldığı.
Evet, hatırlat, ifade etmiştiniz, doğru. Evet.
Yani bunları konuşmamız lazım.
O zaman Türkiye'deki belediyeciliği mi sorgulamak lazım önce?
Çünkü bu çok yaygın bir konu.
Aslında sistemi.
Buraya buraya kesinlikle getirmemiz lazım ve dolayısıyla ben o yüzden tekrar söylüyorum, burada hem esnafa hem savcıları çağırım hem de ilgili partilere de çağırım.
Evet.
Bu konunun devamı gelsin ve biz bunu sorgulamaya başlayalım. Ama buradan başka belediyelere geçelim. Yani şimdi e, Sayın İmamoğlu'nu yani bu konuda e, açıkçası ben tekrar söylüyorum. Ben Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olarak ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak Cumhuriyet Halk Partisi siyasetinin iki önde gelen insanı olarak şu anda yani yolsuzluk dosyası olduğunu bildiğiniz ve bilmeniz gereken bir durumda sahip çıkmak zorunda değilsiniz.
Evet.
Yani Beşiktaş Belediyesi önünde o mitingi yapmak zorunda değilsiniz.
Bu bir itibar suikasti diyor e, Sayın İmamoğlu ve özel de çağırsaydınız ifadeye gelirdi diyor.
İtirazlarına şu açıdan katılacağım. O, o konuda usulü olarak söyledi. Yani delilleri karartma ihtimalinin olduğu bir yerde şafak baskını yapılabilir.
Evet. Hukuken uygun olduğunu söyledi Ahmet Bey. Evet.
Yani orada bir sıkıntı yok. Ee, ben orada tekrar söylüyorum. Ee, Sayın İmamoğlu'nun içeriğine bir itirazım yok aslında. Yani nedir? Bir itibar suikastı şu anlamda var mıdır?
Evet.
Yani çünkü ikinci kısmında şunu söylüyor. yirmi üç yıldır, orayı da alırsak birlikte okursak daha iyi olacak. yirmi üç yıldır bir tane AK Parti belediyesi gösterin ki şafak baskını yapılmış olsun diyor. Şimdi bununla beraber alırsam o zaman anlamlı bir yere geliyor. Yani diyor ki yani kardeşim sadece yolsuzluk yapan belediyeler Cumhuriyet Halk Partisi belediyesi midir? Şimdi aynı yere getiriyorum.
C H P belediyelerine operasyon çekiliyor. Yani sandıkta ve anketlerde yenildikçe hırsları artıyor diyor Sayın İmamoğlu.
Evet. Evet. Yani dolayısıyla dolayısıyla bu itirazı bu itirazı Sayın İmamoğlu'nun e, yani haklıdır. Yani şu anlamda haklıdır.
Evet.
Belediye yolsuzdur ve sahip de çıkılmaması gerekir.
Evet.
Hem Özgür Özel'i hem de Sayın Ekrem İmamoğlu'nu Beşiktaş Belediyesi önünde o mitingi yapmazdım. Çünkü bu hatayı Kemal Kılıçdaroğlu yaptı zamanında, yani Murat Haznedar'a sahip çıktı. E biz biliyoruz ki kendisi de daha sonrasında hüküm giydi.
Beşiktaş Belediyesi önünde bir protesto etmek bu
Yanılmıyorsam.
Yanılmıyorsun, giydi.
gözaltı kararını yanlış mıydı?
Dolayısıyla, dolayısıyla hani belki karar kesinleşmemiş mi acaba falan diye dedim.
Kesinleşti, kesinleşti, yok.
Ama şimdi yani
Evet.
O dışarı bile çıktı, cezasını çekti, dışarı çıktı.
geldiğimiz durumda tekrar bunu tekrar yapmak tekrar tekrar aynı hataya düşmeye getiriyor. Şimdi dolayısıyla bunun O anlamda itirazının ben yanlış yapıldığını ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir takım serzenişlerinin, yani serzeniş diyeyim daha hafif tabiriyle, aslında çok da haksız olmadığını, ülke genelinde yolsuzluğun olduğunu ve bunun da her fırsatın önüne geçmemiz gerektiğini ve yolsuzluklarla mücadelenin, kesinlikle diyorum, yolsuzluklarla mücadelenin bu ikinci Kürt açılım süreci olarak adlandırayım ben de, en az onun kadar da önemli olduğu ve hani bu Türkiye'nin ikinci yüzyılında, Türkiye yüzyılında yani biraz bir e, içimizi temizleyelim, kurtlarımızı dökelim, e, daha temiz yarınlara devam edelim.
Evet. Hmm. C H P bazı tepkilerinde haklı diyorsunuz. Evet. Hmm.
E, bunlar da bize bunları sorgulamak için vesile olsun.
Ama belediyeciliği de sorgulamak e, gerekiyor bu kapsamda.
Bu kapsamlar devam etsin. Yani çünkü aynı şekilde olan başka dosyalar var yani.